Burada yürüyorlar.
Furkan neredeler? Ha, oradalar.
Emman emman.
Ay su soğuk mu? Türk bayrağı.
Görünmez ki.
Şu ileri manzara. Anne çabuk çek. Anne.
Ne var? Ne var?
Abone ol.
Ay Allah'ım yarabbim, ben de diyorum.
Gözükmüyor.
Ha.
Işık tut yengeç yakalayalım.
Yaklaşma suya.
Anne ışık tut yengeç yakalayalım.
Video çekiyor.
Şuraya doğru biraz.
Suya yaklaşma.
İzlendi.
Olur mu? Görme şansınız mı var ya?
Ne? Biz geçen bir geldik, benim telefonla bir ışık tuttuk. Şurada yengeç, şurada yengeç, şurada yengeç.
5-10 tane 20 de olabilir.
Ya elimi yıkayacağım.
Anne azıcık yürüyor. Birazcık yürü.
Ha, elimi yıkadım.
Biraz yürü.
Durun.
Evde farklı tipsin, dışarıda farklı tipsin.
Tamam sus.
Perdenin arkasında rol oynuyor. Tamam git ananla anam.
Kullanıyorum beni. Lan gel yengeçleri gör.
Buraya gel buraya.
Ya bak Emre, sen olmasan ben de bunlarla alışverişe giderim.
Evde iyi davranıyor, dışarı geliyor. Nasıl da bağırıyor.
Bundan sonra senin dediğini de yapmayacağım ha.
Baba o yüzden sevmiyor yani bak baba.
Bak evde çok iyi davranıyor.
He sen şey yapıyorsun.
Dışarı gelince gel gel.
Ha?
Fadime abla beni dışlıyorlar. Beni dışlıyorlar Fadime abla. Git.
Bak şimdi.
Sen ne kadar
Ne yapayım?
A'ya bak.
Dışlamayın.
Emre burada annene bir şey söylemek ister misin?
Ayşe. Ayşe.
Alıyor, çıkarıyor ama sonra düşürüyor.
Ve sineklerle dolu.
Gürkan gel biz çıkak ya.
Anne.
Hah.
Bak buymuş.
Oo, çok güzel, yıkayalım onu.
Evet, yıkayacağız. Ayşe hazine buldu.
Ay.
Hazine buldum, babam da çıkarttı. Birbirine örümcekle örümcek.
Pardon.
Bakalım başka odunların içinde hazine var mı? Yok. Kesin biri düşürmüştür, alamam.
Yaramazlık yaparak onu oraya düşürmüş.
Ve geri alamam. Aa, bizim tekerlek.
Tamam.
Evde yıkayacağım ben. 4. Ayşe de 1. Anne 100.
Ay sıcak bir şey içelim ya. Bir kahve içelim. Niye buraya getir?
Aç Furkan oradan bu tarafı.
Tamam da benim kamera çekmiyor.
Oğlum şuraya geçsene.
Baba ya çekmiyorsun ki.
Aa!
Anne.
Ha?
Dur Lale. Dur Lale. Evet. Bacak aşaması var. Değil mi? Bacak aşaması. Skulptör. Lale.
Bak anne ayakkabısına.
<laughs> Lale.
Anne, Ayşe'yi gömdük, sonra Ayşe'yi şekilleriyle yaptık. Ben Ayşe'yi gömmüştüm ya buraya. Ayşe'yi gömdüm, sonra Ayşe'yi şekilleriyle yaptım. Yani burada Ayşe izi kaldı, çukur kaldı.
Aferin sana. Çok güzel Lale. Eline sağlık.
Ben de Ayşe'yi gömdükten sonra çıkarttım. Ben de dedim.